Fatih hele dur kaçma. Bunlar niye? Hele nasıl saklanmış? Allah'ınızı seversen. Görmeyeyim diye.
Görünür abi.
<laughs> Merhaba gençler.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
İyi şükür hamdolsun abi. Sen nasılsın?
Allah razı olsun. Bugün Ramazan'ın on altıncı günü.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ramazan, Ramazan çok güzel.
He.
Evet. İnsanlar da çok güzel, sakin.
Abi Allah hiç kimseye sağlığından başka dert vermez.
Heh. <laughs> Toparlayamadın.
Çünkü sağlık, sağlık çok önemli bir şey.
Abi Allah
Allah kimseyi sağlığından etmesin.
Aynen öyle abi.
Allah hiç kimseyi açlığına sınamasın abi.
Aynen.
Amin inşallah.
Açlık çok kötü.
Aynen.
Allah razı olsun. En güzelini sen dedin.
Evet, evet.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Abi genelde senin canlı yayınlarını e, Aşkale içinde değil de dışarıda olanlar izliyor.
Vallahi ne söyleyelim?
Evet.
Ona dikkat edirəm.
Evet.
Selamlar, dualar abi. Sağlık, sağlıcaklı günler, hayırlı iftarlar
Allah razı olsun.
Evet.
diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Allah kimseyi şeytana uydurmasın.
Amin, amin, amin.
Bugünkü konumuz da bu olsun.
Olsun. Hadi bak olsun.
Eyvallah abi.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Allah'a emanetsiniz.
Sağ ol abi.
Efendim, Fatih'ciğim sizi şöyle alalım mı?
Başka zaman inşallah.
Şöyle bu tarafa alalım mı? Nasılsınız?
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim.
Yaramazlık yok.
Yok hamdolsun abi.
Abi bugün Ramazan'ın on altıncı günü. Neler söylemek istersiniz?
Ağa bey zaten günleri sen saya saya bitmeyecek herhalde bu Ramazan.
Az kaldı, ne kaldı? on dört gün kaldı.
<laughs> Bir, bir.
Ha. Gerisi geri döndük. <laughs>
He abi. E ne söyleyeyim ki abi? Allah can sağlığı versin.
Amin.
İman Kur'an nasip etsin. Gerisi önemli değil. Her şey yol alır.
Değil mi? Gerisi kendiliğinden gelir. Peki Fatih'ciğim bize beş tane köy ismi sayar mısın ilçemizde?
Aynen öyle abi. Beş tane merkez olarak mı yoksa
Fark etmez. Aşkale'ye bağlı olsun. Beş.
o zaman iki oradan iki oradan bir de oradan sayar.
E say o zaman iki oradan, iki oradan dört, bir de buradan beş.
<laughs> Yeniköy, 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 Kızılşorak, e, Keror, e, bir de Dençik, e, bir de Gümüşdere çıkıyor.
Tamam, bir, iki, üç, dört, beş.
Ne?
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Allah canlarına can versin. Diyecek bir şey yok.
Amin. Amin. Kendinden möhkem bak, canı yere.
He. Eyvallah abi.
Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Efendim artık ta
Avra yavaş bak.
orayla işim olmaz. Hem böyle hacımı
He.
Ve aleykümselam.
yakalamışam. Ağa bey selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne içsen dinen devleten kurban.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler.
Sağlığın sıhhatin nasıl?
Emre Allah'a şükürler olsun. Yarabbime hamdolsun.
Her zamanki gibi güler yüzlü sen maşallah.
Allah'ıma şükürler olsun.
Ağabey bugün on altıncı gün neler söylemek istersiniz?
Allah hayırlı uğurlu etsin. Cümle ümmeti Muhammed'in kardeşlerimiz Ramazan'ı hayırlara vesile olsun.
Amin inşallah.
Cenab-ı Zülcelal Hazretleri birlik beraberliğimizi bozmasın.
Amin.
Hayırlı bayramlar, hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun. Hacım bize o zaman günün sorusu beş tane köy ismi sayar mısın?
Demirkıran, Taşağıl, Musa Tanışman, Den şey, e, Pırnakaban, Saptıran,
Evet. üç, dört, Saptıran beş. Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
hepsine saygılar, sevgiler sunarım.
Evet.
Hayırlı bayramlar, hayırlı günler dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Herkesin gönlüne göre bir Ramazan oldu inşallah.
İnşallah.
Hayırlara vesile olsun. Dışarıdaki arkadaşlarımızın hepsine selamlar, saygılar sunarım.
Peki, çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet, görüşmek üzere.
Sağ ol.
Evet. Efendim turumuza devam ediyoruz. Bugün bugün bir iki dakika geciktik ama e, toparladık inşallah. Her zamanki gibi yayınımızdayız.
Baba saygılar, hürmetler. Senin canın yerim.
Selamünaleyküm. Sen, sen nereye kadar bırak beni ya.
Aşkalanın gülü. Senin canın yerim kral.
<laughs> Nereye kaçsan?
Bana kaçmıyor, ben kaçar mıyım?
Ha, ne içsem Murat'ım, ne var ne yok.
Ayıp etsen. Allah razı olsun, saygılar baba.
Bugün on altıncı gün, neler söylemek istersin?
Neler söylemek isterim? Ee, İnşallah tez zamanda bitsin.
Te- <laughs> Yeter he.
Belki Ben de dedim. He, yeter.
Kıssadan
Tatlı yerinde bırakmak daha güzel.
öyle değil mi?
Son on dört gün kaldı. Allah nasip ederse hayırlısını.
Amin inşallah.
Rabbim seni de var etsin.
Amin. Peki Murat'cığım bize beş tane abi hayırlı iftarlar, kendinize möhkem bakın. Görüşürüz gençler. Bize beş tane köy ismi söyler misin?
Beş tane en başta bağırsak.
Tabii canım, kendi köy ismi.
Kavurma çukur.
iki, üç, dört, beş.
Dürzü pırtın. Merdiven.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar, hürmetler.
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Senin canın yere baba.
<laughs> Kendinize iyi bakın hadi. Allah'a emanetsiz.
Aşkalanın gülü sen eyvallah.
Eyvallah. Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Efendim burada güneş çok fena, karşıya geçecek. Karşıya yavaş yavaş geçecek, yoksa güneşten, aleykümselam, güneşten yayın yapamayacağız. Vallahi çok fena güneş vuruyor. Güneş vurduğu zaman da telefona yansır. Efendim otuz bir Mart yerel seçimleri ahan geldi çattı. Bu pazar günü e, seçim olacak. Biz de biz de ilçemizde adaylarımızın tanıtımlarını yapıyoruz. Aday tanıtımlarımızda e, bu akşamki konuğumuz e, Yeniden Refah Partisi Belediye Başkanı adayı Enver Başaran olacak. Yarın ekranlara sunacağız. Bugün röportajlarımızı yapacağız. Kolay gele.
Allah razı olsun.
Dayı ne içsem canıyım.
Hamdolsun sağ ol.
Düneyin gördük, bugün gördük. Sağlığın saatin nasıl?
Hamdolsun. Taş gibi.
Eymegini almışsan. Çok şükür. Bugün on altıncı gün, neler söylemek istersiniz?
Ya bu Ramazan bir revizyondur.
Evet.
Vücudun dinlenmesi, vücudun yenilenmesi.
Evet.
Onun için taş gibi oluyor. Çok iyi. Zaten günler de kısa.
He.
Bu günlerde Ramazan tuttuk mu sıhhati bulur. Sağlık, sıhhat. İşte bu günler.
Ne güzel işte, ne güzel değil mi?
Evet.
Yani bu öfke patlaması, bu sinir falan Ramazan'a kimse bağlamasın.
Yok yok, eskiden adamlar yok.
Öyle değil mi? He.
Şimdi öyle bir şey yok.
Şimdi Ramazan güllük gülistanlık kısa günler zaten.
Evet, evet, evet.
Peki. Dayı Allah'a emanet. Kendinden möhkem bak.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Güle güle.
Siz de sağ olun. Mehmet Usta kolay gelsin.
Arabadan indirek hacımızla da konuşak. Hacım saçlarını da taradı. <laughs> Hacım saçlarını taradı indi.
Vallahi kötü yakaladım.
Ali hacım ne içsen selamünaleyküm.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ne var ne yok iyisen inşallah.
İyiyiz ya. Sen her gün izliyoruz.
Allah razı olsun. Hacım bugün on altıncı gün neler söylemek istersiniz?
Vallahi Rabbim hepsini Allah'ım kabul etsin. Tüm İslam aleminin Ramazan'ını, orucunu, bayramını inşallah hayırlı etsin.
Amin inşallah. Amin.
Rabbim sağlık sıhhat versin.
Allah razı olsun. Hacım günün sorusunu soralım. Bize ilçemize bağlı beş tane köy ismi söyler misiniz?
Hepsini sayayım ya istersen ya.
<laughs> Buyurun sizi dinliyoruz.
Koşapınar, Gölveren, Mezre, Büyükkeçit, Küçükkeçit, Çayköy, Şecav, Ortabahçe, e, Tazegül, Karabıyık, Abdalcık, Merdiven, Yeniköy, Dereköy, Hatuncuk, Çiftlik, Ovacık, Soz, Kızılçorak, Gölveren, Geçbuyani Sazlı, Saptıran,
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki,
Dallı, Güneyşam.
yirmi üç. Ay maşallah hacım, canı yeren ben senin.
Hepsini sayayım ben ya. <laughs> Öyle diyeceğim.
<laughs> Hepsini bileceksin, Allah razı olsun.
Ha, Allah razı olsun. Ha.
Hemşerilerimize ne söylemek istersin hacım?
Çok Allah razı olsun. Sağ olasın. Vallahi bir Ramazan geçirdik. Yani çok sıkıcı olmadı.
Evet.
Biraz seçim havaları vardı.
Evet.
Rabbim seçimlerimizde, ülkemize, milletimize, askerlerimize hayırlı etsin.
Amin inşallah.
İnşallah hakikaten kazansın.
Amin.
Başkaları hizmet etsinler.
İnşallah.
Temennimiz herkese güzel günler, güzel akşamlar, hayırlı iftarlar.
Çok teşekkür ederim abi. Allah'a emanetsin.
Allah razı olsun.
Görüşmek ümidiyle. Efendim turum, turumuza devam ediyoruz. Şöyle selamünaleyküm. Kolay gelsin. Oo! Aşkalanın gülleri neydi siz? Niye elə işaret dili kullanırsan Orhan abi? Hayrola işaret dili kullanırsan?
He, orada konuşacağın iki tane kelime.
He.
Vallahi.
Cumhur Usta bugün on altıncı gün neler söylemek istersiniz?
Evet.
<laughs> Konuştu abi.
Vallahi ne söyleyeyim kardeş? Allah hayırlısını nasip etsin.
Amin.
Nice Ramazanlar bekleriz inşallah. Allah'tan dileğimiz.
Amin.
Hayırlı bayramlar olsun.
Amin inşallah.
Kardeş.
Peki çok teşekkür.
Memleketimize her şeyi hayırlısını istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. İşaret dili kullanırsan ama geldik yanan.
Evet, sor.
E, sordum.
Sen sor, ben cevap.
Bugün on altıncı gün neler söylemek istersiniz ağabey?
on altı günü oturttuk. Hayırlısından geçti.
Evet.
Kaldı on dört gün. Onu da Allah nasip ederse tutarız.
Tutarız.
Allah kabul etsin.
Amin inşallah. İnşallah.
Allah nice nice Ramazanlar nasip etsin.
Amin.
Can sağlığıyla.
Huzurundan.
Huzurundan, mutluluğundan.
Değil mi? Peki çok teşekkür ederim.
Devletimiz var olsun, milletimiz var olsun. Gerisi önemli değil.
Allah razı olsun. Değil mi? Çok teşekkür ederim.
Köyler var olsun.
Başkanım nasılsın?
Allah razı olsun.
İyiyse.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bugün on altıncı gün siz neler söylemek istersiniz?
Valla bugüne kadar on altı gün çok iyi geçti. Allah'a şükürler olsun.
Evet.
İnşallah kazasız belasız, insanlar birbirini kırmadan, dökmeden nice Ramazanları yaşamayı Allah nasip etsin.
Evet. Amin inşallah.
Çok güzel gidiyor bu Ramazan yani.
Allah razı olsun. Ustam gene yerinde oturuyorsan neler söylemek istersin?
Abi yetmiş senedir oruç tutuyoruz.
on altıncı gün neler söylemek?
Anladın? Yani bu da çabuk geçer. Allah can sağlığı versin.
Değil mi?
Allah bol bereket rızıklar ihsan etsin.
Peki çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.
Eyvallah.
Görüşmek ümidiyle. Cümleten hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Efendim, bugün Ramazan'ın on altıncı günü değerli dostlar, sevgili Aşkale takipçileri. Geldik on altıncı günü, on altıncı günde de röportajlarımızı yaptık. Efendim Erzurum Aşkale'den herkese selamlar, saygılar gönderiyoruz. Gidek ekmeklerimizi alak. Ekmeklerimizi almazsak, gerçi ayırdık ama. Sağ olasın Recep'im, Allah razı olsun. Ee, bu güzel günde sabahtan yağmur başladı. Peşine kar yağdı. Şu anda da müthiş bir soğuk var. İnşallah e, bereketiyle yağmıştır diyelim. Böyle son bir konuk alalım. Nereye sen ağabey? Koştur koştur nereye?
Mantar almaya.
Nereye?
Mantar almaya.
Mantar? Bu saatte mantarı ne edeceksin?
İyi da iftara.
İftara. Peki ağabey bugün on altıncı gün neler söylemek istersiniz?
Yani karıştı.
<laughs> Efendim on altıncı günü de tuttuk. on altıncı günde de röportajlarımızı gerçekleştirdik. Ee, herkesin herkesin güzel dileklerinin kabul olduğu bir ömür diliyoruz herkese daha doğrusu. Ee, ne diyelim efendim, Erzurum Aşkale'den herkese selamlar, saygılar gönderiyoruz. Allah'a emanet olun. Yarınki programda görüşmek ümidiyle diyorum. Hoşça kalın.